İbrahim Bey hazırmış. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Merhaba Bilgehan Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok sağ olun. İbrahim Bey, doğrudan konuya girmek istiyorum.
Evet.
Bu faizin sabit kalması ne manaya geliyor? Ne demek? Bir yorumlamanızı rica ediyorum.
Şimdi Bilgehan Bey, hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı bundan birkaç ay önce Merkez Bankası Başkanı'nı aradığını, Merkez Bankası Başkanı'na faizin indirilmesi gerektiğini hatırlattığını, bunun için de Temmuz-Ağustos aylarının beklenmesi gerektiği şeklinde bir cevap aldığını söylemişti.
Çok özür dilerim, araya girerek o konuşmayı bir hatırlatayım.
Yine
Önümde açık çünkü.
tamam.
Ben yine aynı iddianın peşindeyim. Hatta bugün de Merkez Bankası Başkanımızla görüştüm.
Evet.
Bizim bir defa faizleri düşürmemiz şart. Temmuz, Ağustos buraları bulacağız ki faiz düşmeye başlasın.
Evet. Evet. Güzel. Yani bu açıklama tam böyleydi. Bir de birkaç gün önce yine Sayın Cumhurbaşkanı bir konuşma yaptı ve ben herhalde gerekli yerlere gerekli sinyalleri verdim gibi bir ifade kullandı. Ama bugün açıklanan karar sonrasında anlaşılıyor ki hem niyet hem sinyal açıkçası çok da yerini bulmamış gözüküyor. Evdeki hesap çarşıya uymamış gözüküyor. Bu tam anlamıyla böyle. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü makyajlanmış TÜİK verilerine göre bile Türkiye'de enflasyon artık dayanılmaz bir boyuta yükselmiştir. Rekor seviyelere yükselmiştir. Bakın bu rakamları böyle telaffuz edip geçemeyiz. Temmuz ayı itibariyle tüketici fiyatları artışı, yıllık artışı %19, üretici fiyatları yıllık artışı %45 seviyesinde. Bunlar bakın yakın tarihin en yüksek seviyeleri. Çünkü AK Parti iktidarı devraldığında Ekim 2002 seviyelerini baz alırsak tüketici fiyatları %33, üretici fiyatları da %36 seviyesindeydi. Biliyorsunuz tüketici fiyatlarında %5'lere kadar düştü. Üretici fiyatlarında Bilgehan Bey, bu ülke bakın Genel Başkanımızın ekonomi yönetiminden sorumlu olduğu dönemlerde yıllık eksi üretici fiyatları artışları yaşadı. %2'lere varan, %2'lerin üzerine çıkan eksi üretici fiyatları gördü bu ülke. Ama bugün ne yapıyoruz? %45'lerden bahsediyoruz.
Bir de aradaki makasın çok açık olması da tuhaf değil mi?
Gerçek enflasyon
Yani 45 nereye, 19 nereye?
kesinlikle Kesinlikle. Ona da geleceğim belki ama şunun da bir altını çizmemiz lazım. Bu gerçek enflasyon aslında bunun en az iki katı. Bunu nereden biliyoruz? Yapılan anketlerde vatandaşımıza sorduğumuz zaman vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı enflasyonun %30'un %40'ın üzerinde olduğunu söylüyor. Şimdi bizim bağımsız enflasyon hesaplaması yapan kuruluşlar var.
ENAG mesela, ENAG başında, bunu ilk aklıma gelenlerden biri oluyor Veysel Ulusoy'un başında olduğu.
Bunların açıkladığı... Evet. Evet.
Onlar çok daha yüksek, sizin dediğiniz gibi bir rakam veriyorlar.
Mesela onlar bu yılın ilk 7 ayı için açıkladıkları enflasyon %25, TÜİK'in açıkladığı enflasyon %10. İlk 7 ay için söylüyorum. Bakın 2,5 katı kadar. Şimdi bu yıllık enflasyonda da böyle bir fark söz konusu. Hatta Bilgehan Bey, hatırlarsanız Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunu açıklarken herkesin fiyatları %30 ve üzerinde artırdığından şikayet etti. Yani Merkez Bankası Başkanı bile <laughs> fiyatların %30 ve üzerinde olduğunu söylüyor. Biz zaten saha çalışmalarımızda da bunu görüyoruz. Yani esnafla ve halkımızla konuştuğumuzda bunu çok net bir şekilde görüyoruz.
Peki İbrahim Bey, bir araya girip bir şey sormak istiyorum. Ya nasıl oluyor da herkes %30 arttırıyorsa TÜİK bunu daha düşük bulabiliyor?
İşte maalesef bu istatistiklerle ilgili çok ciddi bir güven sorunu ortaya çıktı. Bakın daha dün bir haber sitesinde bu Temmuz ayı enflasyon rakamlarının nasıl hesaplandığına dair bir haber çıktı. Bakın bunun doğruluğu, gerçekliği bir yana, bu konuda böyle bir şaibe olması bile açıkçası insanları ürkütmesi lazım ve çok endişe verici bir durum. Bunun üzerine TÜİK ne yaptı? Bir açıklama yaptı. Dedi ki işte bu haber doğru değildir dedi. İşte haber gerçeği yansıtmıyor dedi. Bir takım argümanlar ileri sürdü. Şimdi eğer TÜİK burada samimi ise Bilgehan Bey, biz o zaman şunu soruyoruz. Yeni başkan iş başına geldiğinde daha önce kurulmuş olan bu istihdam ve fiyat istatistikleriyle ilgili komisyonları, danışma kurullarını niçin lağvetti? Bakın bir önceki başkan döneminde ülkemizin tanınmış, bilinen, hakikaten kredibilitesi de yüksek akademisyenlerinden ve pratik hayattan gelen, bu işlerin içinden gelen insanlardan oluşan danışma kurulları oluşturulmuştu. Biz de çıktık Deva Partisi olarak dedik ki bu güzel bir adım, olumlu bir adım. Bunu çalıştırın. Biz bundan memnuniyet duyarız. Yeni başkan gelir gelmez hemen bu komisyonları, bu kurulları lağvetti. Şimdi siz böyle genel geçer bir takım ifadeler kullanarak bu kredibiliteyi sağlayamazsınız.
Ve yanlış bilmiyorsam bağımsız hatta muhalif bile denebilecek akademisyenler de vardı o kurulların içinde.
Daha dün yani kesinlikle, kesinlikle çok güzel bir adımdı bu. Yani madem samimiyseniz bırakın bu danışma kurulları çalışsın.
Şimdi bunu yapmıyorsunuz. Bu fiyat istatistikleriyle ilgili gerekli izahatı vermiyorsunuz. Bu aradaki farkla ilgili gerekli izahatı yapmıyorsunuz. Daha 2 gün önce işsizlik verileri açıklandı. Şimdi yani işsizlikte bir ay içerisinde 2,5 puanlık bir düşüş yaşandı. Şimdi baktığınız zaman ya bu işsizlik ödeneği için başvuranlar artıyor. Bu işsizlik ödeneği alanların sayısı artıyor. Öbür taraftan bakıyorsunuz işsiz sayısı 823 bin kişi azalıyor. Öte yandan bakıyorsunuz yine iş gücüne katılım azalıyor.
Bir de burada araya girip bir şey sormak istiyorum.
Yani iş gücüne
O istihdamın en çok yaratıldığı kalem de sanayi üretimi. Sanayide olmuş.
şimdi yani hizmetlerde olması gereken bir istihdam.
Fakat sanayi zaten belki de bu sanayi pandemide zaten belki de en az etkilenen sektörlerden biriydi.
Evet. Yani şimdi mesela siz iş gücünün azalmasını nasıl izah edebilirsiniz Bilgehan Bey? Şimdi Haziran ayı normalleşmenin başladığı, aktivitenin hızlandığı bir ay. Yani insanlar niçin iş gücüne girmekten çekinsinler? Tam tersine iş gücüne katılmak için tam uygun bir ortam söz konusu. Böyle bir ortamda siz diyorsunuz ki iş gücüne katılım 200 küsür binin üzerinde azalmıştır diyorsunuz. Yani onları işsiz saymıyorsunuz. Şimdi bunun gibi böyle çok ciddi tutarsızlıklar var istatistiklerde. Şimdi bu istatistiklere dayanarak açıkçası politika geliştirmek, analiz yapmak da çok zorlaşıyor. Zaten Merkez Bankası'nın önemli açmazlarından birisi de bu. Şimdi Merkez Bankası resmi enflasyona göre aslında bir duruş sergilemeye çalışıyor. Fakat fiili enflasyon aslında bundan çok farklı olduğu için halkımızı da inandıramıyor. Ve bunun için de zaten çok önemli bir parametredir. Halkımızın Türk lirasına olan güveni sağlanamıyor. Bakın dünyada 7. Avrupa'da 1. en yüksek faizi vermiş olmamıza rağmen Türk lirasına güven sağlanamıyor. Dolarizasyon yüksek seviyesini korumaya devam ediyor. Daha bugün yeni açıklandı. Yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesapları parite etkisinden arındırılmış olarak bakıldığında işte 1,5 milyar doların üzerinde artış gösterdi. Şimdi vatandaş size inanmıyorsa, vatandaş size güvenmiyorsa, yabancı yatırımcılar sizin bu kadar yüksek faiz vermenize rağmen ülkenize gelip yatırım yapmıyorlarsa, şimdi burada para politikasının etkinliğinden nasıl bahsedeceğiz?
Ama şöyle bir şey de yok mu? Yani şimdi insanlar yani Türkiye'deki yerleşikler pozitif reel faiz alamıyorlar. Dolayısıyla bir gerçek bir getiri olmadığı için enflasyon hepsini götürüyor orada. Bu durumda faizlerin işte birçok ekonomiste göre enflasyondan yüksek tutulması gerekiyor. Ama talimatlar bunun tam tersi yönde geliyor. Bu tezat nasıl çözülebilir? Ya da ne yapmak gerekiyor?
Şimdi burada en kritik unsur Bilgehan Bey, güven unsuru. Bakın Merkez Bankası'nın aslında karşı karşıya olduğu en büyük problem kredibilitesini ve güveni tamamen kaybetmiş olması. Bütün sorun buradan kaynaklanıyor ve aynı zamanda Merkez Bankası'na tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere doğrudan ve dolaylı müdahalelerin devam etmiş olması. Şimdi bu güven sağlanamadığı müddetçe Türkiye tabii ki büyük bedeller ödemeye devam edecek. Şimdi Merkez Bankası'nın açıkçası bugün yapmış olduğu açıklamaya bakarsanız orada enflasyon, geleceğe yönelik enflasyon üzerindeki baskılara, sayılan baskılara bakarsanız aslında yakın dönemde faiz indirme ihtimali de çok çok düşük gözüküyor. Yani bir taraftan siz bu riskleri kabul edeceksiniz, bir taraftan da böyle Sayın Cumhurbaşkanı ve Merkez Bankası geleceğe yönelik olarak halkımıza böyle bir anlamda umut vermeye çalışacak. Burada çok ciddi bir tezat var. Bakın bu baskılar, bu riskler çok yüksek. Birisini siz söylediniz. 25 puanlık tarihi en yüksek üfe-tüfe farkı. 25 puan. Bu hiç yok tarihimizde. Yakın tarihimizde hiç yok. Böyle. Bu demek ki işte şey yapılacak bir şekilde üretici, tüketici fiyatlarına yansıyacak. Yine çekirdek enflasyon göstergelerinde böyle kalıcı bir iyileşme yok. Yine kuraklık nedeniyle aslında bazı ürünlerde çok ciddi arz daralması, üretim daralması söz konusu. Yine küresel enflasyon baskıları devam ediyor. Şimdi bir taraftan da şöyle düşünün Bilgehan Bey, bu birinci, ikinci çeyrekte hatta biraz da üçüncü çeyrekte büyüme baz etkisi nedeniyle biraz yüksek gerçekleşti. Ama son çeyrekten itibaren aslında büyüme üzerinde de hani bir anlamda aşağı doğru baskılar oluşacak. Gelecek sene de bu işte hükümet kesenin ağzını açmış gözüküyor, öyle gözüküyor. Gelecek sene de büyümeyi canlı tutmak için işte kredi pompalanması gibi adımlar, çalışmalar, niyetler söz konusu.
Bu bir seçime gitme, bu bir seçime gidiş göstergesi herhalde.
Evet, bunlar tabii ki hem cari denge üzerinde hem de kurlar üzerinde bir baskı oluşturacak. Siz Merkez Bankası'nın rezervlerini çarçur etmişsiniz. Şimdi rezervler en son rakamlarda bile net döviz pozisyonu eksi 53 milyar dolar. Şimdi böyle bir ortamda bir taraftan da böyle genişlemeci adımlar atmaya çalışıyorsunuz.
Nasıl enflasyonu kontrol edeceksiniz? Enflasyonu kontrol etmek hakikaten çok güç. Yani bu hükümet enflasyon canavarını hortlattı açıkçası ve yanlış adımlarla beraber Türkiye'yi bir kısır döngü içine soktu Bilgehan Bey. Bakın şimdi bu çok çok önemli. Bu kısır döngüyü anlamamız lazım. Yani ne demek istiyorum? Şimdi Merkez Bankası'na ve hükümete güven olmadığı için, aslında güven tamamen kaybolduğu için enflasyon beklentilerini ancak çok yüksek faiz vererek kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Bu da şu demek, aslında normalde güvenilir bir hükümet, güvenilir bir Merkez Bankası olsaydı uygulayacağınız faizin 4 katı, 5 katı oranında bir faiz vermek durumunda kalıyorsunuz. İşte bizim dünyada en yüksek 7. Avrupa'da en yüksek 1. faizi vermemizin sebebi bu. Bu güven yokluğu, güvenin tamamen kaybolmuş olması. Şimdi bu bir şey. Peki bir taraftan da dediğiniz gibi biraz önce işte Cumhurbaşkanı faizi indirelim diyor. Faizi indirdiğiniz zaman da bu defa önce kurlar, daha sonra da tekrar yine enflasyon üzerinden, yani her halükarda halkımız ciddi bir bedel ödemek zorunda kalıyor. Çok ciddi ağır bedeller ödemek zorunda kalıyor.
Peki bir de
Bu kısır döngüyü, yani şöyle bir kısır döngüye girmiş durumda. Yani iki tarafı keskin bir bıçağı tutmaya benziyor. Yani ne tarafından tutarsanız elinizi kesiyor. Şimdi bu noktaya getirmiş durumda bu hükümet. Ha, bu hükümet buradan çıkabilir mi? Merkez Bankası buradan çıkabilir mi? Açıkçası çok zor gözüküyor. Çok radikal adımlar atılması gerekiyor.
peki
Yani bu hükümet de bu adımları atamaz gözüküyor.
burada araya girip tam bir şey sormak istiyorum. Bu tip televizyonda da çıktığı programlarda Ali Babacan hep yüzünde bir tebessümle bunları çok kolay halledebileceğini ve hani bir metafor kullanmıştı. Parmak şaklattığımız gibi olur demişti. Deva Partisi olarak ne gibi öneriler ya da ne gibi bir yol haritası izlenmesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi Bilgehan Bey, dedim ya, güven işin temelinde olan unsur. Şimdi o güveni tesis ederseniz açıkçası işleri düzeltmek çok kolay ve çok daha düşük maliyetle bunu temin edebilirsiniz. Şimdi bunun yapılması için bir öncelikle yani Merkez Bankası'nın tam bağımsız hale gelmesi gerekiyor. Şimdi siz 4 yılda 4 tane Merkez Bankası başkanı değiştirirseniz karşılaşacağınız netice budur. Şimdi siz Merkez Bankası kurumsal kapasitesini bir anlamda çökertirseniz karşılaşacağınız tablo budur. Sizin Merkez Bankası Başkanınız bir profesyonel, objektif, bağımsız Merkez Bankası Başkanı gibi değil de siyasi dili daha baskın bir Merkez Bankası Başkanı şeklinde hareket ederse karşılaşacağınız tablo budur. Yani liyakatin kaybolduğu, yok edildiği, bilimsel analizin ve bulguların değil de ön yargıların, ön kabullerin esas alındığı bir Merkez Bankası piyasaya güven veremez. Yani piyasaya güven veremeyen bir Merkez Bankası da tabii ki halkına ağır bedeller ödetir. Önce bu noktayı tespit etmemiz lazım. Dolayısıyla bizim önerimiz bir, Merkez Bankası tam bağımsız hale gelmeli. Merkez Bankası fiyat istikrarına tam olarak inanmış, siyasi baskılara göre değil, profesyonel ve objektif bir yaklaşımla karar verecek bir üst yönetime kavuşturulmalı. Yine bankanın yok edilen kurumsal kapasitesi güçlendirilmeli. Bunlar sağlandıktan sonra da Merkez Bankası elindeki tüm araçları enflasyon hedeflemesi ve fiyat istikrarı doğrultusunda bağımsız ve etkin biçimde uygulanmalı. Ama bu adımlar yeterli mi? Değil Bilgehan Bey. Yani Türkiye'nin sorunları sadece para politikasıyla çözülecek noktanın ötesine taşınmıştır. Şimdi ciddi bir önceliklendirme yapılarak maliye politikasının da etkin bir şekilde kullanılması lazım. Yine güveni ve öngörülebilirliği artıracak adımlar atılması lazım. Bakın birkaç tanesini sayayım.
Buyurun.
İşte biraz önce TÜİK'i konuştuk. İlk adımlardan birisi olması lazım. Yani TÜİK'e güçlü bir bağımsızlık kazandıracaksınız. Oraya da gerçekten ehliyet ve liyakat sahibi kadrolar atayacaksınız ve bu istatistiklere olan güveni tesis edeceksiniz. Birinci adım bu. Yine bu kamu bankaları ile ilgili adımlar atılması lazım. Bütçede açıkçası öngörülebilirliği, şeffaflığı artıracak adımlar atılması lazım. Yani varlık fonu gibi kara deliklere son verilmesi gerekiyor. Bu israfın, şatafatın, lüksün, verimsiz kamu harcamalarının tabii ki sonlandırılması gerekiyor. Bakın halen bile bu koşullarda bile inanın bu konularda hiçbir adım atılmıyor. Yani kurumlar araç alımlarından, kurumlar lüks harcamalarından vazgeçmiyorlar.
Ama itibardan
Yani bir yangın
tasarruf olmaz diye bir artık şeyimiz var.
işte itibardan tasarruf edilmez diyoruz. Ülkemizin ciğerleri yanıyor.
Ülkemizin ciğerleri yanıyor. Bakın o kaç tane uçak Cumhurbaşkanlığı envanterine kayıtlı. Yani Genel Başkanımızın da söylediği gibi en küçüğü satıldığında bile yani 5-6 tane yangın söndürme uçağı alabilirsiniz. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu kamu özel işbirliği projeleriyle ilgili tabii ki çok ciddi adımlar atılması gerekiyor. Hani ne yapılması gerekiyor diyorsunuz da onları sayıyorum. Ya böyle bir ortamda bile Kanal İstanbul ısrarını devam ettirmenin bir mantıklı izahı olabilir mi? Şimdi bütün bunların aslında olması için de Bilgehan Bey, her şeyden önce bu ucube sistemin değişmesi gerekiyor. Bakın bu Türkiye'nin aslında karşı karşıya kaldığı tablonun sebebi bu ucube hükümet sistemi ve bununla beraber gelen yönetim anlayışı, kötü yönetim anlayışı, bunların da değişmesi gerekiyor. Çünkü kök sebep budur. Yani Merkez Bankası'nın ve diğer kurumların aslında yapmış olduğu hataların, yanlışların kök sebebi budur. Bunun değişmesi gerekiyor. Yani biz Deva Partisi olarak önce kısa vadeli, biraz önce saydığım unsurlardan oluşan bir öneri yapıyoruz. Daha kalıcı çözümler için de topyekün bir sistem değişikliği, bir anlayış değişikliği öneriyoruz.
Anladığım kadarıyla siz tabii ki öncelikle bir yangını söndürmeyi, sonra da bir daha yangın çıkmayacak bir iklimi sağlamak, kurmak amacındasınız.
Kesinlikle.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Bilgehan Bey.
Programa katıldığınız için çok sağ olun.